Bir zamanlar Teddy adında küçük bir oyuncak ayı macera ruhuyla doluydu. Karlı bir kış gününde ormanın kalbine kamp yolculuğuna çıkmaya karar verdi. Oyuncak arabası dolu olan Teddy, karla kaplı ağaçların arasından kamp yapacağı alana ulaştı. Teddy, arabasını park ederken pencereden dışarı baktı ve gökten yavaşça düşen kar tanelerinin büyüsüne tanık oldu. Arabasındaki eşyaları boşaltmaya başladığında küçük bir çadırı, küçük bir oyuncak sobayı, battaniyeleri ve bir kış kampı için gerekli tüm eşyaları ortaya çıkarırken gözlerinde heyecan parladı. Orman onu sadece ara sıra oyuncak, kuşların uğultusunun kestiği dingin bir sessizlikle karşıladı. Karla kaplı zeminde çadırını kurmak heyecan verici bir zorluktu ama Teddy sebat etti. Çadır kurulduğunda bir başarı duygusu hissetti. Bir sonraki görevi ise sobayı yakmaktı. Teddy küçük ağaç parçaları, kurumuş dalları toplayıp bunları derme çatma bir sobanın içine yerleştirdi. Oyuncak sobanın yanması ile sıcaklık minik çadırın içine yayıldı. Teddy sıcak ateşin yanında oturmuş, dışarıdaki kış harikalar diyarına hayretle bakıyordu. Kar taneleri çadırın yüzeyinde dans ederek büyüleyici bir görüntü oluşturdu. Akşam olduğunda Teddy, portatif ocağında basit ama doyurucu bir yemek hazırladı. Sıcak çorba kokusu havayı dolduruyordu. Karla kaplı orman çok soğukken Teddy'nin çadırında ise ev sıcaklığı vardı. Teddy, karla kaplı doğayla derin bir bağ kurduğunu hissederek her lokmanın tadını çıkardı. Akşam yemeğinden sonra Teddy, minik battaniyesine sarıldı ve çadırın penceresinden yıldızlı gökyüzüne baktı. Karla kaplı ormanın sessiz güzelliği, sobanın hayali çıtırtılarıyla birleşerek onu huzurlu bir uykuya sürükledi. Ertesi sabah Teddy, çadırdan süzülen güneş ışığının yumuşak parıltısıyla uyandı. Güne sıcak bir içecek ile başlamaya karar verdi. Küçük ocağı kullanarak bir fincan sıcak çikolata hazırladı ve dışarıda oturup hem sıcak çikolatasını yudumladı hem de temiz, berrak havanın tadını çıkardı.
Teddy'nin kış kampı macerası, karla kaplı manzaraların büyüsü, oyuncak sobanın sıcaklığı ve hayal gücünün kalbindeki basit zevklerin neşesiyle dolu büyülü bir deneyimdi. Eşyalarını topladı ve aracına yükledi. Ormandan ayrılırken bu kış harikalar diyarının anıları aklında kaldı ve bu doğal manzaranın güzelliğine karşı bir minnettarlık duygusu oluştu ve bir sonraki çadır kampını şimdiden dört gözle beklemeye başladı.